Gençler, rasyonel sayılar soru çözüm videomuza devam ediyoruz. Bu videomuzda Karekök Yayınlarından seçmiş olduğumuz soruları çözeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım. A B C D dikdörtgenin üzerinde eşit genişlikte yatay üç şerit oluşturulmuştur. Birinci şerit iki eşit bölgeye, ikinci şerit üç eşit bölgeye, üçüncü şerit dört eşit bölgeye ayrılmıştır. A B C D dikdörtgenin alanı bir birim kare olduğuna göre boyalı bölgenin alanları toplamı kaç birim karedir diyor. Şimdi bu kenardaki kısımları A birim desek, şurası da ne olsun? A olsun. Burası da A olsun. Şimdi D C uzunluğumuz, yani buradaki uzunluk. Bakın birinci şeritte ikiye bölünmüş. Demek ki ikiye bölünebilen bir sayı. İkinci şeritte bir, iki, üç, üçe bölünmüş. Demek ki üçe bölünebilen bir sayı. Ve burada da dörde bölünmüş. Demek ki dörde bölünebilen bir sayı. O zaman bunun tamamını biz on iki B alsak, hem ikiye hem üçe hem dörde bölünse. Bu kenarlar ikiye bölündüğü için altı B altı B olur. Burası üçe bölündüğü için dört B, dört B, dört B olur. Şunları silelim. Şu alt taraftaki kısım da üçüncü şeritte dörde bölündüğü için burası ne olacak? üç. üç B olacak diyoruz. Bakın kısa kenarlar A, kısa kenarlar A, kısa kenarlarda ne olacak? A olacak. Şimdi tamamı bir birim kareymiş. Hmm. Uzun kenar on iki B, kısa kenar üç A eşittir bir oldu. otuz altı A B eşittir birden A çarpı B buradan ne geldi? bir bölü otuz altı geldi. Boyalı bölgelerin alanı. Birinci boyalı bölge, ikinci boyalı bölge, üçüncü boyalı bölge olsun. Birinci bölge altı A B olacak. İkinci bölge dört A B olacak. Üçüncü bölgede üç A B olacak. Toplarsak on üç A B olacak. A B'ye gördüğümüz yere bir bölü otuz altı yazacak olursak on üç bölü otuz altı olacak. Yani cevabımız D şıkkı. Evet, gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki görselde bir tarihi yapının kare şeklindeki özdeş camlardan oluşan penceresi gösterilmiştir diyor. Restorasyon çalışmaları yapılırken vincin çarpması sonucu camların bir kısmı kırılıyor, kalan kısmının görüntüsü şekil ikide verilmiştir. Şekil ikideki cam alanının, camın alanının şekil birdeki camın alanına oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şekil ikidekinin alanı şekil birdekine oranı. Şimdi şekil ikide eğer bakın tam olarak kırılmış olsaydı şöyle şu şekilde <clears throat> kalsaydı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş parça olacaktı. Yani buradaki parça on beşten fazla olacak. Daha sonra yukarıda gösterecek olalım. Yani şurasının nereye denk geldiğini bilmiyoruz. Şöyle bir yere denk gelmiş olsun. Yani şöyle almış olalım. Şu şekilde. Alacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Yani o zaman kırılmış haliyle olan kısım en az on beşten fazla olması lazım. on beş değil çünkü zaten görünüyor. Bakın şuradaki kısımlar duruyorlar. Ee, ve yirmiden de küçük olması lazım. Çünkü buralar tam olmadığı için şöyle tam olmuş olsaydı yirmi olacaktı. Şimdi birinci durumdakiler her birinde dört tane var ve altı tane. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Yani burada yirmi dört tane olduğu için birincinin ikinciye oranı ne olacak? Bu gelecek diyoruz. Şimdi bu aralıktaki sayılar ne olabilir? on altı bölü yirmi dört olabilir. on yedi bölü yirmi dört olabilir. on sekiz bölü yirmi dört olup on dokuz bölü yirmi dört olabilir. Şu sadeleşebilen bir sayı olduğu için bu daha düzgün görünüyor. altı ile sadeleştirecek olursak üç bölü dört olur. Yani cevabımız D şıkkı olabilir diyoruz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Birbirine eş olan A B C D ve K L M N karelerinin alanları dokuzar birim karedir. Yani buranın alanı da dokuz birim kareymiş. Buranın alanı da dokuz birim kareymiş. İkisi de aynı. A B C D karesinin içerisindeki sarı renkli bölgenin alanının K L M N karesinin içerisindeki yeşil renkli bölgenin alanının oranı kaçtır diyor. Şimdi sarı bölgede şöyle bir özdeşlik var. Şunu bir gösterelim. Ve şurası. Fark edecek olursak şu taradığım kısım. Bundan elimizde sarı bölgede bakın burası, daha sonra şurası ve en sona da burası olmak üzere bu bölgeden dört tane kısım var. Şimdi burası bir üçgen oluşturduğu için yatay, hatta önce şunu bulalım. E, buranın kenarı üç birim, buranın kenarı üç birim olmalı ki alan ne olsun? dokuz olsun. dokuz birim kare demiş. O zaman birinin e, kenar uzunluğu ne olacak? Birim olacak. Yani burası şu pembeyle yazdığımız yer bir olacak. Yüksekliğimiz kaç gelecek? iki gelecek. bir çarpı iki bölü ikiden bu bir tane üçgenin alanı bir oldu. O zaman sarı bölgede bundan dört tane olduğu için sarı bölgenin alanı dört olacak. Şimdi gelelim yeşil bölgeye bakalım. Yeşil bölgeye bakalım. Şuralar tam. Bakın burası tam. Daha sonra burası da tam. Şurası da tam. Ve bunların kenarları yine bir olacak. Burası bir, burası bir, burası bir, burası bir. Şu an dört tane var. iki yarım bir yapacağı için şunun ikisinden bir tane gelecek. Bunun ikisinden de bir tane gelecek. Yani burası kaç gelecek? Yeşil boyalı bölge dört olacak. Pardon, altı olacak. dört tanesi zaten karelerden geldi. Yarımlardan da iki tane geldi. Bunların birbirine oranı dört bölü altı yani iki bölü üç, cevap ne olacak? Bursa olacak diyoruz.
Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Cemre yeni bir işe başladığı için arkadaşlarıyla kutlama yapıyor. Bunun için aldıkları yaş pastayı altı eş dilime ayırıyorlar. Sonra bu pastanın bir dilimi Şafak, Kemal ve Demir arasında eşit olarak paylaştırılıyor. Ee, buna göre bu pastadan Kemal'in payına düşen miktarın pastanın tamamına oranı kaçtır? Şimdi pastanın tamamına biz e, şöyle diyelim, hatta bir parçasına biz üç K diyelim. Pastanın bir parçası ne olsun? üç K olsun. Burası da üç K olsun. O zaman elimizde parçanın, pastanın tamamı ne olacak? on sekiz K olacak. Şimdi bu pastanın bir dilimini alacağız. Sonra üç kişiye paylaştıracağız. Kemal'e ne kadar düşecek? K düşecek. Çünkü bir dilimi üç K. Kemal'in payına düşen K, pastanın tamamı on sekiz K. O zaman oran ne geliyor arkadaşlar? bir bölü on sekiz geliyor. Cevabımız C şıkkı oluyor. Evet, diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki sıcaklık ölçerlerden biri derece türünden, diğeri Fahrenheit türünden ölçüm yapıyor. Suyun kaynama sıcaklığı ve donma sıcaklığı her iki birim türünden aşağıdaki şekilde verilmiştir diyor. Her iki birim arasında doğrusal bir ilişki var. Doğrusal bir ilişki olduğuna göre oda sıcaklığının Fahrenheit türünden değeri olan x kaçtır? Yani bu şunu demek istiyor. sıfır dediğimiz derece, derece olarak baktığımızda otuz iki neyi eşitmiş? Fahrenheit'e eşitmiş. Yani e, normalde derece olarak söylediğimde sıfırda su donarken Fahrenheit olarak söylediğimizde otuz iki Fahrenheit'ta donuyormuş arkadaşlar. Kaynama sıcaklığı burada yüz iken burada iki yüz on iki oluyor. O zaman şunu diyeceğiz. Yani sıfırdan yüze giderken aradaki mesafe otuz iki ile iki yüz on iki arasındaki ne, ne olacak? Mantıksal olarak eşit olacak. Burada bir ne var? Doğrusal ilişki var. Şimdi doğrusal ilişki sorularını çözerken genelde fonksiyonda da karşımıza çok çıkar bu. Şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki bakın yüz ile sıfır arasındaki fark. yüz ile sıfır arasındaki fark. Fahrenheit'te ne olacak? iki yüz on iki ile otuz iki arasındaki fark eşit olacak. Bölü geldik. Şimdi oda sıcaklığı ile suyun sıcaklığı arasında, yani yirmi ile sıfır arasındaki fark yirmi eksi sıfır. Burada da ne olması lazım? X eksi otuz iki. X eksi otuz iki arasındaki fark. Bunların oranları birbirine eşit gelmesi lazım. Çünkü doğrusal bir ilişki varmış. yüz bölü yirmi, üç, iki yüz on ikiden otuz iki çıkarırsak yüz seksen bölü x eksi otuz iki olacak. Sadeleştirdik. beş eşittir yüz seksen bölü x eksi otuz iki. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan eşittir yüz seksenden x eksi otuz iki eşittir otuz altı olacak. yüz sekseni beşe bölersek ve x de buradan ne gelecek? altmış sekiz gelecek. Yani cevabımız E şıkkı olacak diyoruz. Evet, gelelim, bu da son sorumuz. Birazcık bunun kavraması ve işlemleri biraz uğraştırıcı. yirmi dört eşit aralığa bölünmüş halkadaki sayılar O merkezi etrafında saat yönünde dönmektedir diyor.
A N diye bir şey tanımlamış. Tanımladığı şeyde diyor A sayısının n kez altmış derece döndürülmesiyle hangi sayının üzerine geldiğini göstermektedir diyor. Yani mesela burada üç, iki diyor. Yani üç sayısını iki kez ne yapmış arkadaşlar? iki kez altmış derece gitmiş ve denk geldiği sayı on yedi bölü üç olmuş. Tamamdır. beş sayısına da aynısını yapmış. beş sayısını dokuz kere altmış derece ileri götürmüş ve bu da bir sayısına denk gelmiş. Bunlar nasıl denk gelmiş onlara bakalım. Bir de burada şuna dikkat edelim. Şimdi bu vatandaş birden ikiye bir birim uzunluk var ve her birini üç parça ayırdığı için mesela şu, tam bu nokta bizim için bir tam bir bölü üç olacak. Bu nokta bizim için bir tam iki bölü üç olacak. Çünkü iki birim ilerledik. Mesela burası da bir tam üç bölü üç olup üç bölü üç bir olduğu için iki gelecek. Geldik buraya bakıyoruz. Yine iki ile üç arasını bir bölü üç. üç parçaya ayırdığı için her parça bir bölü üç oluyor. Ve birinci parçamız iki tam bir bölü üç. İkinci parçamız iki artı iki bölü üç. Şeklinde ne yapıyoruz? İlerliyoruz. Bunu anladığımıza göre şimdi bakalım üç sayısını iki kere altmış derece. Şimdi üç sayısı burada. Evet. Şimdi burada şöyle bir şey yapacak olursak bir de her bir şu aradaki küçük mesafenin derece olarak kaça denk geldiğini bulalım. Burası üç, altı, dokuz, on iki, yirmi dört. otuz, üç yüz altmışı yirmi dörde bölersek de on beş derece gelir. Yani bunun bir tanesi on beş derece. Şimdi on beş derece. Biz burada ne yapacağız? dört, iki kere altmış diyor. Yani yüz yirmi. on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan, ondan sonra yüz beş, bir de yüz yirmi. Yani buraya denk geldi. Şimdi buraya denk gelen şey bizim için beş tam. Burası bir bölü üç, diğeri de iki bölü üç. Yani bu ifade beş tam iki bölü üç olacak. Düzenlersek de beş artı iki bölü üçten on yedi bölü üç olacak. Bakın söylediği şey ne olmuş oldu? Sağlamış oldu. Bir de beşe bakalım. beş için bakacak olursak dokuz kere dokuz kere ne yapması lazım? altmış derecenin gelmesi lazım. Şimdi dokuz çarpı altmış ne yapıyor? beş yüz kırk yapıyor. Şimdi bunun zaten üç yüz altmışını çıkarırsak, daha doğrusu altı tanesi zaten tam tur yapar. Geriye kalan üç tanesi yani iki yüz yetmiş dereceyi ne yapmamız lazım? Bulmamız lazım. Hatta iki yüz yetmişte yüz seksen yapıyor. Yani üç tane altmış o da ne yapar? yüz seksen yapar. Ya da şöyle diyelim beş yüz kırk eksi üç yüz altmıştan da ne olacaktır? yüz seksen olacaktır. Şimdi beş burası yüz seksen derece döndürülmesi demek, tam dönmesi demek. Yani tam böyle olacak. O zaman kime denk geldi? bire denk geldi. Evet, soruyu biraz kavradıysak çözelim şimdi. Şuradan başlayalım. Tamamen silelim. Birincisi bizden ne istemiş? Bizden altı sayısını on bir kere altmış derece olacak şekilde döndürmüş. Şimdi altı kere döndürünce zaten altı kere altmış üç yüz altmış yapıyor. Tam tur yapıyor. O zaman geriye beş tane kalıyor. beş taneye bakacak olursak. altı burada. Şimdi beş kere altmış derece döndürmek demek yani üç yüz derece olması demek. Tamamı üç yüz altmış olacaktı. O zaman bir tane ne kaldı? altmış derece kaldı. Yani ben buradan geriye gidersem de bulurum. on beş, otuz, kırk beş, altmış. O zaman yani biz bunu buradan döndürdük saat yönünde ve nereye denk geldi? Buraya denk geldi. Buradaki ifade dört tam iki bölü üç. O da dört artı iki bölü üçten on iki, on dört bölü üç yapıyor. Gelelim diğerine. Şimdi yedini yedinin dördü. Heh. Bu yedi sayısını alacağız. dört kere altmış derece ne yapacağız? Döndüreceğiz. O da ne yapacak? dört çarpı altmış iki yüz kırk yapacak. iki yüz kırk derece yapacak. Şimdi buradan iki yüz kırk derece olması için zaten her biri on beş derece olduğu için bir, iki, üç, dört. Bu birinci altmış derece. bir, iki, üç, dört bu ikinci altmış derece. bir, iki, üç, dört bu üçüncü altmış derece. bir, iki, üç, dört bu da dördüncü altmış derece. Yani nereye denk gelecek? Buraya. O da dört tam bir bölü üç yani sekiz bölü ne olacak? üç olacak diyoruz. Pardon. dört kere üç on iki, bir daha on üç bölü on üç bölü üç olacak. İkisini toplamamızı istemiş. O da yirmi yedi bölü üçten cevabımız ne olacak? dokuz olacak. D şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.